Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız?
Aa, öyle gelmez. Hiç gelmez, gelemez.
Arkadaşlar biz bugün sizlerle birlikte Gülüm burada.
Gelemez, saçmalama daha erken.
Gülümle merhaba de bakalım.
Şey, o gün arası neden toplamadık?
Gülüm merhaba.
Bunun olayı çok uzun sürdü.
Ömrüm demesin. Çünkü bana kışkırtma yapacak.
Bunun olayı hep uzun sürdü. Kübra'nın buluşmadık.
Ben de onu yapacağım.
Aa, Kübra'nın olayımız.
Ne yapacağız biliyor musunuz?
Sonra ne?
Defterini karalayacağız.
Olay El Hüseyinler tartıştı.
İlk önce defterini karalayacağız.
Yok o
Şimdi.
Ne gündü o gün be. İçemedik. Sonra iki kutu buraya ben ne yaptım? Raşit götürdüm. Ne yapacağım onu duruyor orada?
Hocam içeride.
O içmez. Bir de bunu annesine tartıştı yani. Ondan sonra al şunları dedim. Bak Raşit abla yediği zaman böyle gittim ona verdim işte.
Lan. Oğlum video çekiyordum ya.
E sen o gün ne yaptın?
Bir dakika.
Yani.
Telefon tutacak nerede anne?
Al.
Merhaba deyin.
Bilmiyorum.
Merhaba.
Hangi gün bebeğim? Ha?
Anne merhaba de. Anne merhaba de. Telefon tutacağı alıyoruz.
Ben o günü gitmedim. Sen gittin.
Aa bakın gülümler de böyle az önce çektiğim Mortal Kombat oynuyor.
Sonra ertesi gün ben gittiğimde şey
Wow. Çok değişik bir oyun ama. Bakalım nerede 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 nerede?
o gün biz ben oradayım. Annemin ve babamın tek suçlu kişi bendim.
Nerede? Yok. O zaman bakın şimdi ben böyle karalayayım.
Niye bizi söylemedin dedi. Ben dedim tamam siz haklısınız ama bu söylenecek, ben kendimi bile söyleyemezken size söyleyemem.
<laughs> Ne yapıyorsun ya?
Gel şöyle. Ben o gün İrem eşekle telefonunu söyledim.
Ömrü şuraya gel.
Allah!
Ver şu kalemi.
Allah Allah!
Ben alırım.
Geç. Haydi yanına geç.
Allah Allah!
Hamza!
Ne? Tamam ya.
Öyle söylendi. Ha, tabii onlar da konuşuyor babam aldı.
O şeylerin de o şeylerin de senin kafana patlasın inşallah.
Senin de o telefon kafana patlasın.
Hamza!
Yani o da bana diyor.
Bak bu sandalyeyi kafana atarım, uğraşma.